Ekranlara fırtına gibi giren Arıza'nın bu akşamki yeni bölümü öncesi setini ziyaret ettik. İşte dizinin Halidesi Ayça Ayşin Turan ve Haşmet'i Ahmet Mümtaz Taylan'dan Arıza'ya dair çok ilginç tüyolar.
Halide. Fuat Ertuğrul'a güvenmemi beklemiyorsun değil mi?
Ali Rıza, bana güvenmeni istiyorum. Sana söz veriyorum, ailenden kimsenin burnu bile kanamayacak.
Ekrana fırtına gibi giren Arıza'da neler olacak?
Ben canımı yakanlardan hesap sormak istiyorum. Sen bana diyorsun ki can yakacaksın, suç işleyeceksin, intikam almak istediğin adamlarla ortak olacaksın.
Ne? Mafya mı olacaksın?
Arıza'nın uğruna beladan belaya girdiği Halide, yani Ayça Ayşin Turan'la
Heyecanlı, güzel bölümler e, sizi bekliyor diyebilirim.
dizinin haşmetli abisi Haşmet Gürkan, yani Ahmet Mümtaz Taylan'dan yeni bölümlere dair çarpıcı tüyolar.
Olaylar geliştikçe e, köşesinde kalamayacak, köşesinde kalmasına izin vermeyecekler.
Mafya mı olacaksın?
Kapımı orada yığsan benim inimden adam alamazsın.
Show T V ekranlarının yeni fenomeni Arıza, ekranlara fırtına gibi bir giriş yaptı ilk bölümüyle.
Halide taksiciye yakın olsun ki mevzu eniştene de sıçrasın.
Dizinin bu akşamki yeni bölümü öncesi heyecan dorukta. Halide uğruna tüm mafyayı karşısına alan Ali Rıza'yı, yani Arıza'yı zorlu bir yolculuk bekliyor.
Halide. Fuat Ertuğrul'a güvenmemi beklemiyorsun değil mi?
Ali Rıza, bana güvenmeni istiyorum. Sana söz veriyorum, ailenden kimsenin burnu bile kanamayacak.
Dizinin setine konuk olduk. İlk konuğumuz başrolün güzel oyuncusu Ayça Ayşin Turan. İlk bölüm sonrası ona gelen tepkilerden ötürü çok mutlu.
Evet, çok memnunuz. Geri dönüşlerimiz çok güzel. E, seyircinin e, sahiplendiği bir hikayemiz oldu. E, mutluyuz.
Kızlarının alnındaki küçücük sıyrıklar bile babaların yüreğinde dağ olur Halidem. Hele ki yaralarını saklıyorlarsa.
Ne takıntısı abi? Seviyorum diyorum, seviyorum, aşığım diyorum, aşık. Konuşan geleceksin.
Beyefendi.
E, Ali Rıza'nın e, arızaya dönüşüm yolculuğu. E, bu yolda da e, Halide'nin de kendi hikayesi var ve ikisinin kader ortaklığıyla, e, yol arkadaşlığıyla ilerleyen bir hikayem, hikayemiz olacak.
Halide'yi canlandıran Ayça Ayşin Turan, Arıza'nın senaryosunu ilk okuduğunda işte bu demiş.
Beni e, bu işin hem aksiyon hem de o demin dediğim gibi o Dramasının çok kuvvetli olmuş olması etkiledi. Aynı zamanda Halide'nin e, bir travması var. Ailesi gözünün önünde e, öldürülüyor. Ve bu travmadan sonra aslında hani ayağa kalkabilmek, doktor olabilmek, e, iyileştirici görevi üstlenmek çok zordur. Ya başka bir yola gidersin, ya iyiyi seçersin ya kötüyü seçersin. Halide e, iyileştirici olmak istedi, istemiş e, ve bu beni çok etkiledi. Aslında travması çok etkiledi.
Başarıyı ekip uyumunun getirdiğini söylüyor güzel oyuncu.
Herkesin birbiriyle uyumu çok güzel. E, sahne çekerken büyük keyif alıyoruz. E, güzel sahneler çıkarıyoruz ortaya.
Dizinin ağır abisi Haşmet Gürkan'ı canlandıran Ahmet Mümtaz Taylan'la beraberiz. İlk bölümde çıkan sonuç onu da çok mutlu etmiş.
İlk bölüm yayınlandı. Ben severek izledim. Severek çalıştım, severek izledim. İyi de sonuç aldık. Ee, birinci bölümler her zaman zordur. Ama oldukça iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. Tekrarlardan da çok iyi sonuçlar geldi. Bakalım darısı ikinin üçün başına.
Usta oyuncu Arıza'daki rolünü kabul ederken bakın neler hissetmiş.
Senaryoyu sevdim. Karakter ilginç, gelişmeye, açılmaya çok müsait bir karakterdi. Ee, Ozan Aksungur zaten beğendiğim bir senarist. İyi bir yönetmenimiz var. İyi bir şirkette yapıyoruz bu işi. İyi bir kanalda yayınlanıyor. Bütün bunlar bize iyi bir zemin sağlıyor.
Gizemli bir adam Haşmet Gürkan. Yaralı da aynı zamanda.
Yara, yaralı bir adam, karısını ve oğullarını kaybetmiş. Hayattaki tek varlığı kalan kızı. Yakın birkaç adamı var. Onları da ailesi gibi görüyor. Aileci, tutkulu bir adam.
Kızlarının alnındaki küçücük sıyrıklar bile babaların yüreğinde dağ olur Halidem. Hele ki yaralarını saklıyorlarsa.
İlerleyen bölümlerde Haşmet Gürkan'ın sır perdesi aralanıyor.
Olaylar geliştikçe köşesinde kalamayacak, köşesinde kalmasına izin vermeyecekler.
Haşmet Gürkan'ın sahaya inmesiyle Arıza'da işler karışacak belli ki.
Aslında dışarı çıkmaması gereken bir adamken dışarı çıkartacaklar sonunda.
Kapımı orada yığsan benim inimden adam alamazsın.
Arıza yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.
Mevzunun bir yerinde Halide olunca sen niye böyle aptallaşıyorsun?
Benim yakınım Ali Rıza.
Ben canımı yakanlardan hesap sormak istiyorum. Sen bana diyorsun ki can yakacaksın, suç işleyeceksin, intikam almak istediğin adamlarla ortak olacaksın.
Ne? Mafya mı olacaksın?
Kapımı orada yığsan benim inimden adam alamazsın.